Amerika Dışişleri Bakanı John Kerry temaslarda bulunmak üzere yarın Kıbrıs'a geliyor. Kerry, önce liderleri ayrı ayrı ziyaret edecek, ardından da liderler ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Espen Barth Eide'nin de katılımı ile ara bölgede yemekte bir araya gelecek. Günübirlik Kıbrıs ziyaretine öğleden sonra başlayacak olan Kerry, önce Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı Yannis Kasulidis ve Kıbrıs Rum Lider Nikos Anastasiadis'le ayrı ayrı görüşecek. Amerika Dışişleri Bakanı Kerry, Kıbrıslı Türk lider Mustafa Akıncı ile de saat on sekiz sıfır beşte bir araya gelecek. Kerry, saat on dokuz otuzda ise Akıncı, Anastasiadis ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Danışmanı Espen Barth Eide ile Birleşmiş Milletler Misyon Şefi ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs Özel Temsilcisi Lisa Buttenheim'ın ikametgahındaki yemekte bir araya gelecek. Ara bölgedeki Fulbright'ta basına açıklamalarda bulunacak olan Kerry, Ledra Palace'daki Barış Oyuncularının basketbol maçını izleyecek. Amerika Dışişleri Bakanı Kerry'nin yarın gece ilerleyen saatlerde adadan ayrılması bekleniyor. Amerika Başkan Yardımcısı Joe Biden da geçen yıl yirmi iki Mayıs'ta adayı ziyaret etmişti.